Evet, psikoloji çok doğru. Ruh haline bağlı çok hakikaten. Yani ben buradan Bismillah küfürle bindiysem arabaya zaten o gün kendine gelene kadar zorlanır.
Aynen.
Mutlu bindiyse gelirsin. Psikolojiyi etkileyen bir sürü faktör var. Burada ben ne doktorum ne siz hastasınız. Ama hepimiz aslında belki psikolojik olarak zaman zaman zorlanıyoruz.
Bozuk yani.
Burada bunun çaresi var. Çaresi şu. Yaptığınız işi kabul etmeniz lazım öncelikle. Etmiyorsanız yarın öbür gün işinizi değiştirin. Bu çok önemli. Dalga geçmiyorum. Çünkü o arkadaşlar sizin işiniz bazen doktordan da zor, avukattan da zor. Neden biliyor musunuz? Sizin zamanı geri sarma şansınız yok. O lastiği durdurayım, ben buradan böyle geçmeyecektim, geleyim gideyim deme şansı yok. Doktor keser burayı, açar, aa der dalakta bir şey yokmuş. Hasta bir adam bakacağız. Kapatır. Sonra gelir burayı keser, gider. Affedersin ameliyatta makas unutur midede. Miden ağrımaya başlar. O bir şey olmaz, gidersin o makası tekrar aldırırsın. Ama sizde lastik patladı mı? Dur buradan patlamasın. Kaza yaptınız mı? Aman olmasın. Direksiyon kilitledi mi? Aman olmasın deme şansınız yok. Bitti. Film bitti.
Anlık.
Zaten ölürseniz şanslısınız. Gittiniz.
Yalnız gidiş tabii.
Olan geri kalanlarda olur.
Evet.
Daha da kötü bir şey. Sakat kalırsanız daha da kötü.
Sakat.
Allah korusun. O yüzden lütfen bu psikolojiyi biz ne kadar da söylesek direksiyona bindiğiniz zaman bazı şeyleri kendinize hatırlatın. Ben bunu sadece cümle olarak söylerim. Benim haddime düşmez tabii size yapmak zorunda öyle bir şey diyemem. Ama hepimiz bu işin içindeyiz. Siz profesyonelsiniz.